Ey kardeşim! Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öyle nasihatler bıraktı ki, bu dünya hayatında yolumuzu aydınlatan kandiller gibidir. O buyurdu ki, Allah'tan hakkıyla korkun, nerede olursanız olun Allah'ı unutmayın. Evet, insan nereye giderse gitsin, hangi durumda olursa olsun Rabbi onunla beraberdir. Onu bilenin kalbi huzur bulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müminlerin en hayırlısı ahlakı en güzel olanıdır. Düşün, imanın kemali ibadetin çokluğu değil, kalbin güzelliği, dilin temizliği, insanlara merhametin, işte bunlar gerçek imanın meyvesidir. Yine bize dedi ki, kendiniz için istediğinizi, kardeşiniz için de istemedikçe iman etmiş olmazsınız. Demek ki gerçek müminlik sadece kendi derdini düşünmek değil, kardeşinin acısını paylaşmak, onun sıkıntısını gidermektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere sabrı öğretti. Kuvvetli olan öfkesine yenilen değil, öfke anında kendine hakim olandır. Ne büyük ders değil mi? Asıl yiğitlik yumrukta değil, dilini tutabilmekte, nefsine hakim olabilmektedir. Ve yine buyurdu. İnsanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır. Öyleyse sen, hayatını faydalı olmaya adamalısın. Bir tebessümün bile sadaka sayıldığı bir dinin mensubuyuz. Ey kardeşim! Bu nasihatler sadece söz değil, ahirete giden yolun taşlarıdır. Unutma, dünya yolculuğumuz kısa, ebedi hayatımız sonsuzdur. Gel, Resulullah'ın nasihatlerini hayatımıza nakşedelim. Güzel ahlakı kuşanalım, merhameti çoğaltalım, kalplerimizi Allah'a bağlayalım. Çünkü O, sallallahu bize şunu miras bıraktı. Ben size iki şey bırakıyorum. Onlara sarıldıkça asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı ve benim sünnetim.